Sadıcım bana şöyle şanıma layık al sarılı bir eşek arısı abla. Bal torbasını da araklı. Lazım bana. Başka ne yapacaksın bu kadar kıla? Ya ot tutunacaksın ya da ağda.
Baş üstüne efendim.
Neredesin bre hardal tohumu?
Buradayım efendim. Buyruğunuza adadım acılı ruhumu.
Ruhunu geç. Hatır hatır kaşınıyor dört bir yanım. Dostumuz Mürdüme'ye yardım et azıcık. Karı kağıt çağırsam fena olmayacak galiba. Kıpırızı yüzümü. Kaşınmadan olamıyorum. Eşek sıpasına döndüm ya. Ay. Ay. Ya. Ay. Ay.
Çalgı ne istersin çalınsın aşkım?
Çalınsın çam misali ne varsa çangul çungul. Övünmek gibi olmasın ama müziklerde pek yatkındır kulağım.
Ne ikram edeyim sana yani? Kuş tütü mü yoksa havyar mı istersin?
E şöyle dolusundan bir torba yem olsa yok mu? Yulafa da hayır demem doğrusu. Ama yoktur saman gibisi. Eh, boşuna dememişler samanlık seyran. Böyle birden böyle bir sadalet çöktü üstüme ya. Yok, yok azıcık şurada yok, kesirim var böyle. Yok. Ay.
Uyu uyu. Ben de sana sarılıp uyuyayım. Acem laleci nasıl sarılırsa kara ağacın gövdesine öyle sarılacağım sana. Ay bilemezsin nasıl seviyorum seni, çıldırıyorum, mahvoluyorum, kahroluyorum sana. Kocacığım, canım.
Gel gel Mican. Her zaman bulunmaz böyle manzara. Ne yalan söyleyeyim ahbap. İçim acımıyor da değil bu tutkulu hatıra. Daha demin korunun alt başında dikildim karşısına. Verdim veriştirdim. Sen o gudubet, o ufunet herifi ne demeye böyle el üstünde tutar başına çıkartırsın diye. Zılgıtı verdikçe ben kusura bakma diye yalvar yakar bize yer. <laughs> Sonunda vereceksin bana o nişaneli olanı diye dayattım. Al senin olsun demez mi? <laughs> Madem böylece attık çantaya kınalı kekliği, kurtarayım der gidiyorum göz bağından Ece'yi. Sen de cingöz, çıkar şu Atinalı eşşoğunun kafasından hapsını pöstekiyi. Öbürleriyle birlikte uyanınca da bu gece olup bitenleri yorsun korkulu bir rüyaya. İlkin şu bizim Perihan'ı bir azat edelim de. Özlemince olsun özün, özlemince görsün gözün. Hadi müzeye, tatlı Ece, uyan bu abı gafletten.
Ya, öf.
Ay sen miydin babaron? Bilsen ne hayaller ne hayaller gördüm Loloş'um. Düşün düşün. Güya ben bir eşeğe vurulmuşum.
Ne işte orada yatıyor Libidoş'un.
Ya aman yarabbim. Nedir bu benim başıma gelen? Ay şimdi bakıyorum da onun o sakin suratına nasıl tiksiniyorum tarif edemem.
Cingöz, çıkar şu kafanı o kalın kafasından.
Sen de uyandığında kendi patlak gözünle bak dünyaya.
Hadi bize. Söyle de başlasın musiki.
Çalsın sazlar. Çalsın ki uyusun oğlanlar kızlar.
Hey! Hey! Biriniz gidip avcı başını avlasın. Ayinimiz bittiğine göre çoktan ve sabahın öncüleri sekin ettiğine göre ufuktan tazılarımın ahengini dinleyecek şimdi sevgilim. Hey! Hey! Hayvanları batı düzlüğüne salıverelim. Eh, hadi senize yahu, bulun şu avcı başını. Biz de mirur edip dağın tepesine kraliçem, tazıların korulardan yankılanan korosuna ve zarların o düzenli curcunasına kulak verelim.
Bir tarihte Girit'te Herkül'le Kadmos'la beraber ayağına çıkmıştık Sparta zarlarıyla. Duymadım ömrümde bir daha öyle yaman bir çığlık. Korular değil sade, dağ taş ayağa kalktı. Uluyordu sanki sular, uluyordu gökyüzü.
Benimkiler de Sparta soylu, dudağı sanki sonu kumlu. Aa! Aa! <laughs> Ne arıyor burada bu peri kızları?
O benim kızım Haşmet'im. Şurada uyuyor yani.
Bu da kocan adının kızı Eleni.
Şunlar şurada Dimitri ile İskender. Ha hayret, bunlar nasıl böyle bir araya gelmişler?
Ha belli, erkenden kalkıp Mayıs bayramını kutlamaya gelmişlerdir buraya. Kim bilir, belki de düğünümüzün arifesinde mutluluğumuz için duaya. Ya Ege, bugün de değil mi son kararını verecekler mi ya?
Öyle ya.
Fare boruları kaldırsınlar şunları ayağa.
Hadi kalkın hele hep birden şöyle yakınıma gelin. Yanılmıyorsam rakiptiniz ikiniz. Hasımdınız birbirinize dün. Benden habersiz yoksa barış mı ilan edildi dünyada bugün? Nefretiler böyle pür muhabbet, ne hıyanet korkusu, ne husumet, ne haset. Yatsınlar böyle kuzu sarması hayret.
Adalet, adalet istiyorum. Bu ifritin başına satır gibiyim ve kanun.
He, kusura bakma sen de Ege. Bu seferlik olmaz diyeceğiz senin gibi. Ah aşklara, ne güzel de bulmuşsunuz birbirinizi. E, İsterseniz kapayalım şimdilik bu bedbahsi. Bu çiftler çünkü mabette bizimle birlikte Tanrı'nın inayetiyle girecekler gerdeğe. Sabah saati de epey ilerlediğine göre ne dersiniz, vazgeçelim değil mi bu av işinden? Işıyalım Atina'ya, biz de gün ışığının peşinden. Üç sevgili çift bu, av borusu değil. Düğün dernek Atina'nın cümle kapısından dünya evine girecek. Eh, gel Hippolyta, biz önden gidelim.
Verin tüyoyu, yolayım tüyünüzü. Bu merkep yarışında benim ateş yeleli köylem Priamuz'um diye girecektim değil mi sahneye ve starta? Hey bey! Bu ne Petraki? Alıkyani! Mavramivide! Neredesiniz Gökdoğanlar? Terk ettiniz. Terk ettiniz beni kendi terkemde finişe. Kapılmışım ki ya öyle olmadık bir düşe. Nasıl söyleyeyim bunu? İnsanoğlu zurnadan peşrevine. Cazgırlar çalıyorum. Ne bileyim. Bu düş var ya bu düşman benim dibini boyladığını, anamın anasını ağlatan görüş. Anlatana de, anlatmayana çüş. Hey bey! Bura Petraki! Alın yani! Mavra Mivrides! Neredesiniz lan?
Haber saldınız mı öyle gelirine? Gelmemiş mi daha?
Ne gören var ne duyan. Kırklara karıştı kırkaya.
O olmadı mı yaptı demek bu oyun. Onsuz yürümez ki bu iş.
Doğrusun. Koskoca Atina'da Primus'u becerecek bir bizim Niko var. De. Diyeceğiz bundan sonra. Of.
Hem de Atina'nın en kıyak sanatçısıydı Köpeğoğlu.
Pek tatlı adamdı hem de ha. O ne kadife sestir be. Kastolistlerde bile bulunmaz böylesi.
Kastoris değil Astoris diyeceksin abi. Gerçi onlar da kazdır az biraz.
Ustalar, ustalar! Ustalar! Dük muhabbetten çıktı. Köşeye döndü geliyor. Yemeğini iki mi üç mü var ya bende. Gelinler gebe, güveyler gebe. Şu bizim oyun dalgasını haka başa getirdik mi işimiz iş. Biz de köşeye döndük geldik. Ah Niko! Benim talihsiz kardeş. Tam da böyle devlet kuşu pisleyecekken başına. Arda en az on paradan koparmıştın dünyalığını. Primus'taki üstün başarından dolayı on para maaş bağlardı sana. Garanti. On para mı be? Ye ye bitmez. Dük ne geldi gelip yedi sekiz paradan açtı mı kapıyı sen de aşağısı kurtarmaz deyip açardın ağzını anam avradım olsun.
Nerede bizim erkek? Nereye kayboldu canını yandıracak?
Hey be! Hey be! Hey be! Sağ tarafından kalkmış bu sabah Allah baba.
Satar, anlatacaklarım var sizlere. Sormayacaksınız ama ne anlatacaksın diye. Doğru söylesem olmaz. Atina raconuna sığmaz. Anlattım mı çünkü? Olduğu gibi anlatacağım ki bir şeye benzesin.
E anlat öyleyse bre.
Yo, ser veririm sır vermem. Kafayı demin fena kaptırdım zaten. Bak o kadarını söyleyeyim. Dük Hazretleri tamlarını afiyetle bir tamam ettiler.
Hadi öyleyse siz de toparlayın takımlarınızı. Sakala sağlar bizim sandala yenişleri tedarikleyelim. Hop dedik mi sarayda arzı endam edelim. Zira şehrimize münazır ayan ve nazır. Ha, bak onu da söyleyeyim. Tizbe donunu mintanını değiştir. Belli olmaz, dekoltelik bir durum çıkar. Aslanı oynayacak arkadaşımız da tırnaklarını kesmesin sakın. Yoksa pire verir aslanlığından. Ne diyecektim başka? Evet.
Sayın ve muhterem oyuncu arkadaşlarım. Amanın sarımsak soğan yemeyin, kokutmayın ağzınızı. Yani ağzınızı bozmayın sakın. Ki saray kibarları ne kibar oynuyorlar. Desin bu orman kibarları. Hadi yürüyün, harekete geçin, tuş arabaları.
Makaram sarı bağlar, oy kız söyler gelin ağlar. Makaram sarı bağlar.
Ne acayip değil mi Tezeus? Bu aşıkların anlattıkları şeyler.
<laughs> Acayip, üstelik asılsız. Böyle incil masallarına, peri fasıllarına aklım yatmaz oldum olası. Eh, sevdalarla çılgınların, öyle kaynak ki beyinleri, öyle haydan gelmedir ki hayalleri, sırf onları olur ayan, sağduyuya sığmayan en olmadık olaylar.
Lakin gecenin hikayesini anlattıklarına göre böyle bir ağızdan ve zihinleri bir taş fırlatılmış gibi içine öyle birden bulandığına göre en azından bu işin içinde bence vehimden de öte bir şeyler olsa gerek. Sanırım hem de olup bitenler daha bir tutarlılık kazanıyor giderek. Öyleymiş böyleymiş, kim ne derse desin. Hikayeyi dinlerken doğrusu kesildi nefesim.
E, neyse neyse bırakalım falcılığı. Bakalım ne gibi rakslar ve masklar hazır etmişler bize. Tez geçiştirelim diye baklavatla vuslat arasındaki bu üç saatlik upuzun çağı. E nerede kaldı bizim mutat çernikçibaşı? Çok mu gördü yoksa bize cümbüşü? İyi bir seyir olacak ki hafif savuşturacağız zamanla giriştiğimiz bu kıran kırana dövüşü. E nerede kaldı ya şu? Filostrata mıdır nedir?
Kulunuz her zamanki gibi hünkârım, hakipayenizeyim.
Ha, peki neler var hazırda bu lager geceyi kırbaçlayacak? Yok mu hiç maskaralık? Sırf mızıkaya mı kaldık yani? Nasıl geçireceğiz Mirim bu dünyanın vaktini?
Burada efendim program. Takdim edeyim bir nüshasını. Hangi numarayı münasip görürseniz onunla icra edebiyat eyleyelim devletim.
Kantaronlarla barış neşidesini arb eşliğinde inşa edecek Atinalı bir kadın. He, ben eşime zaten hısmım Herkül'ün menkıbelerini sayar dökerken bu faslın aslında anlattım. Geçelim bunu bir kalem. Es, Esrük Baküsiler cüşa gelip Trakyalı Rindi Orfeus'u nasıl parça parça etti. He, he, Kebay seferinde döndüğümde muzaffer bu seyri seyrettim bir sefer. Yetti de arttı bile. Üç üçüzlerin sanat muhabidesi müzlerin geçen de dilenirken aç çıplak ölen bir bilgi için yaktıkları ağıt. Bildim bildim bir yergidir bu, bir çeşit tenkit. Hayli serttir ama ters düşer bizim ahengimize. Piremuz'la maşukesi Tizbe'ye dair kısalığına kısa ve can sıkıcı bir kıssa. Hüngür hüngür bir güldürü, güldür güldür bir öldürü. <laughs> Demek bu anlaşılan rengarenk, mini minnacık ve çok güzel bir karellosudur. He, bakalım bunca ayrının arasından nasıl ağla varacak bu sırrı.
Ben efendim müsaadenizle söyleyeyim. Ömrü acizanemde rastlamadım böyle kısa böyle muhtasar temsile. On kelimeye geçmiyor korkarım bu muazzam oyunun tekmili. Lakin öyle uzuyor öyle üzüyor ki bu on kelimeyle bile kabak tadı veriyor tabiri mahsusiyle. Yerinde sarf edilmiş tek bir kelime, yerine oturmuş tek bir oyuncu yok içinde. Hüngür hüngür diyorlar ya, o da doğru bir bakıma. Geçen de provaları göreyim diye gitmiştim. Priamos'un kendini öldürdüğü sahnede tutamadım vallahi kendimi. Yaşlar boşaldı gözümden. Ağlamaktan değil hünkâr, gülmekten. Kusurumu bağışlayın. Kaçırmışım da altıma.
Sorabilir miyim Filostrata kimlerden kurulu bu kumpanya?
Atina'nın top altında çalışan elin nasırlı takımından bir avuç palikarya sultanım. Keser görmemiş tomruk kafalarıyla tın tın fırsatlı fırsat çıkmak için huzurunuza merhem, merhum validelerini belleyerek olur olmaz bir şeyler ezberlemişler haşa huzurunuzda.
Ha, ben de böyle bir seyir istiyordum tam.
Aman sultanım aman. Teessüf ederim. Seyrettim bu pespaye oyunu şahsen ben ta başından. Ha, tutacak bir yanı varsa anlamıyormuşum demek ki ben de iş tiyatrodan.
Ama nasıl çarpınıp çırpındıklarını görmek zevk verecekse size ona karışamayız değil mi?
Evet, karar verdim, bu oyunu seyredeceğiz Mirim.
Aa, tahammülüm yok benim. İşte söylüyor ya Ege bu olacaklar derede diye.
He, bak canımın içi, büyüklük dediğin teşekkürle başlar bir içe. He, kusurların kusuruna bakmamaktır en kusursuz eğlence.
İrade buyurursanız başlayacaklar mukaddemeyi takdime.
Evet, çıksınlar hadi.
Kusur edersek affola, niyetimiz halis zira. Baltayı taşa vurursak bile bile, değil asla saygımızdan hazırına. Teşrif ettik şol huzura, icra-i sanat maksat olarak da cahil cevla. Gelmedik buraya dinar, safiyeti kalbimizde size hizmet arfından. Korku korku geldik, işitiriz diye yazar, bizi çağırdığınız için olursunuz pençe divan. Bitinceye dek bu oyun, akla karayı seçersiniz.
Herif. Herif ne nokta dinliyor ne virgül.
Ez cümleleri diyeceğini cümleleri ezdi gitti. Uzundan kısa kısa neyse efendimiz, doğruyu söylemek yetmiyor. Doğruyu doğru söylemek gerek.
Zurna da peşine, kurna da söyler, bu kadar olur işte.
He, adamın dili dolaşmış bir tomar zincir. Eksiği gediği yok ama halkaları diziye getirebilirsen getir. Bakalım arkası nicedir.
Şaşkınsanız şanlardanlar, nasıl şeymiş bu temaşa? Şaşa durun, esrarımız faş onun şeydir. Namı Premuz bu merdin, haşerattan değil haşa. Bu dilberde tizbani. Nezati akla zarar. Bu adam da, bu bilakis kirece bulanmış adam, aşıkları birbirinden ayıran namussuz duvar. Düşünün, bu zavallı aşıklar şu dik duvarın yarığından konuşmaya da razı. Yeter ki yakın olsun yar. Bu fenerli kimese de temsilendir ay ışığını. O ayın mehtabındaki beyinlerdeki kavlen ilan aşk edecektir. Aşık bulup aşığını Nenni Yusuf türbesinde. Derken aslan çıka gelir. Aa! İşte şu büyük bir canavar. Aa! Görünce taze aşını fütursuzca gecenin oraya önceden gelen öyle bir kükreyiş kükrer. Düşürüp hırkacığını yel yeperek o izmeden kaçar kirpecik dehşetten. Aslan da kanlı ağzıyla hırkadan alır incini.